Görünmez olmak isterdim falan böyle. Erkekleri yok etmek isterdim.
Uçarak kuşlara yardım ederdim.
Ne yapardınız Süpermen olsaydınız?
Ne yapacağım? Suriye'ye Esad'ın yanına giderdim, savaşırdım.
Abla valla yangın mangın olsaydı onları söndürürdük. Her tarafa yetişirdik işte. Kapkaç mapkaç yapanları yakalardım. Polise götürürdüm.
Herkes tanısın isterdim. Onun için elimden gelen her şeyi yapardım.
Ee, mesela bir yerden bir yere arabayla gitmek yerine özel güçlerimi kullanarak e, gidebilirdim.
Işınlanırdım.
Evet.
Çok güzel. <laughs>
Vallahi süper güçlerim olsaydı öncelikle Filistin'e yardım ederdim. Ondan sonra dünyadaki bütün sıkıntılı olan ülkelere, çocuklarını kaybeden ailelere, herkese yardım ederdim.
Çok param olmasını isterdim.
Ne yapardınız parayla?
Fakirlere dağıtırdım ya da kurumlara bağışlardım.
Yani e, görünmez olsaydım eğer oy sandıklarının başında durmak isterdim. Çalanı çırpanı görmek isterdim.
Ben tutarsam bu benim
Vallahi çok şeyler isterdim de olmayacağı için de hayal kurmanın bir alemi yok. Hayal kurmaktan bıktım artık.
İnsanlara yardım ederdim. Ondan sonra acil durumlara yardım ederdim.
Vatandaşların herkesin hep eşit olmasını isterdim.
Ee, ışınlanma gücüm olsaydı ya annem aradığında direkt eve giderdim.
Eski sevgilim olsaydı falan onun yanına giderdim herhalde. Ama yok abi, eski sevgilim yani.
Gazze'deki katliamı durdururdum. Süper gücüm olsaydı savaşları durdururdum. Yani çocukların ölmesine izin vermezdim.
Aa, fırlatma, örümcek adam gibi. Öyle isterdim yani. İnsanları kurtarmak ne bileyim güzel bir şey bence. Öyle yapardım yani. Evet.
Sonsuz bir gücüm olsun isterdim herhalde. İyilik için yani.
Dünyayı kurtarmak isterdim.
Zaten var ki benim.
Ne süper gücünüz var?
İnsanları etkilemek.
Kızları falan mı etkiliyorsunuz?
Evet.
Hani böyle banka soyguncuları oluyor ya, onların gidip böyle ağzını burnunu kırardım. Çünkü abi benim bankada şey üç yüz dolarım vardı, ipneler çaldılar, hala alamıyoruz. Sünnet paramı bile çaldılar ya.
Mesela keşke dediğim olaylar için zamanı geri alabilirim.
Kurtarmakta olan insanları kurtarırdım. Bir insan çok kötü olup da eğer bir yerden çok kötü olup düşerken onu kurtar, hemen kurtarırdım. Düşmesini engellerdim.
Düşünce okuma diyebiliriz yani, herkesin de isteyeceğini düşünüyorum. Hani bir insanın senin hakkında ne düşündüğünü öğrenmek ister insan.
Bilmem ki şey dünya barışı getirirdim. Bütün sokak kedilerini şey kurtarırdım.
Görünmez olmak isterdim. Yani güzel, her, her yere girerdim işte öyle rahat rahat.
Neler yapardınız görünmez olup?
Onu boş verelim.
Ya zor durumda olan kişileri kurtarırdım.
En başta
E, asgari ücretin en az bir buçuk milyar, yani yeni parayla bin beş yüz lira T L olmasını isterdim. Bir de sen benim bacımsın, zina suç olması gerekiyor.
Kalbim kırıldı, kalbim kırıldı, Papa bana hiç inanmadı.
Mesela dünyada şu an bir savaş var biliyorsunuz, Suriye Gazze'ye saldırıyor, çocuk ölümleri gerçekleşiyor, bir sürü insanın canı yanıyor. İlk başta bürokratların ve devletin başındaki insanların fikirlerini değiştirip ve bu savaşın önlenmesini sağlardım.
Uçardım, insanları kurtarırdım. Yangın olursa, yangınlarda kalırsa onları kurtarırdım.
Geçmişe gidip de nelerin iyi olup nelerin kötü olduğunu görmek isterdim.
E, hırsızları yakalardım, polise götürürdüm.
Teker yapardım. Sonra böyle güzel şeyler yapmak isterdim yani.
Ee, eğer ki bir insanın aklını okuyabilme gücüm olsaydı sınavda öğretmenin aklını okurdum.
Benim süper gücüm olsa siyaseti kaldırırım. Zaten siyaseti kaldırdıktan sonra insanlar için barış sağlanır diye düşünüyorum.
Aram Tigran dediği gibi e, benim yetkim olsa, şeyim olsa silahları, silahları eritirim. Hepsinin yerine enstrüman yaparım.
Saçlarına yıldızı düşmüş, koparma anne ağlama. Saçlarına yıldızı düşmüş, koparma anne.